Akarsularda biriktirme, akarsu fiziksel yolla ayrıştırdığı ya da aşındırdığı malzemeleri ya da maddeleri yatak eğiminin azalmasıyla ve akış hızının azalmasıyla biriktirmeye başlar. Akarsuyun biriktirdiği malzemelerin boyutu akarsuyun akım miktarı hakkında bize bilgi verir. Akarsu yatağında yapılan incelemede eğer kalın malzeme birikmişse akarsu bu dönemde güçlü yani kabararak akmakta olduğu, ince boyutlu malzemenin bulunduğu zamanda ise akarsu seviyesinde alçalma olduğu ve akarsuyun gücünün azaldığı anlaşılmaktadır. Biriktirme şekillerinden birincisi birikinti konisi ve yelpazesidir. Dağlar arasındaki yamaçlardan düzlüğe inen akarsular eğimin azalmasıyla taşıdığı malzemeyi dağın eteğinde biriktirir. Bunlara birikinti konisi adı verilir. Birkaç birikinti konisi birleşirse bunlara birikinti yelpazesi adı verilir. Biriktirme şekillerinden ikincisi ovalardır. Ovalar oluştukları yerlere göre isim alırlar. Birikinti konileri birleşirse dağ eteği ovası ismini alır. Birikme her zaman dağın eteğinde meydana gelmez. İki dağın arasındaki düzlüklerde de birikme olabilir. Böylece dağ içi ovaları meydana gelir. Eğer akarsu taşıdığı malzemeyi taban seviyesine kadar götürmüşse ve deniz kenarında ya da akarsunun döküldüğü taban seviyesinde birikme meydana gelmişse bunlara da taban seviyesi ovası denir. Deltalar akarsuyun denize döküldüğü yerde taşıdığı maddeleri deniz içinde biriktirme sonucu oluşan yer şekilleridir. Bir kıyıda delta oluşabilmesi için kıyının sığ olması lazım. Yani derinliğin az olması lazım. Çünkü derin kıyılarda getirilen malzeme deniz tabanına doğru yayılır ve delta oluşumu engellenir. Akarsuyun bol alüvyon taşıması lazım. Kıyıda gelgitin etkili olmaması lazım. Gelgit sırasında deniz kıyı seviyesinin yükseltisi sık sık değişir. Böylece akarsu getirdiği malzemeleri deniz kıyısının deniz içerisinde biriktiremez. Dolayısıyla kıyıda gelgitin etkili olmaması lazım. Kıyıda kuvvetli akıntıların olmaması lazım. Sakarya Nehri döküldüğü yer itibariyle oldukça delta oluşumuna elverişli bir bölgeden denize dökülmesine rağmen İstanbul Boğazı'na yakınlıktan dolayı kıyı akıntıları güçlüdür ve Sakarya Nehri döküldüğü yerde delta oluşturamaz.
Akarsuların ağız kesimlerindeki delta alanları genişleyerek delta ovalarına dönüşür. Bu alanlar verimli alüvyal topraklara sahip olduğu için tarımsal faaliyetlerin yoğun olduğu yerlerdir. Ülkemizde Çarşamba Bafra ovalarıyla ülkemizin en büyük ovalarından biri olan Çukurova, deniz kıyısında oluşmuş delta ovalarımızdandır. Akarsuyun biriktirme şekillerinden dördüncü ve sonuncusu ırmak adası ya da kum adasıdır. Bunlar akarsu yatağında eğimin azaldığı yerde akarsuyun taşıdığı alüvyonları vadi içinde biriktirme sonucu oluşan kum yığınlarıdır. Eğer bu kum yığınları sürekli su yüzeyinde görülüyorsa kum adası, suların kabardığı dönemde su altında kalıyor görünmüyorsa ve suyun alçaldığı dönemde ortaya çıkıyorsa bunlara kum bankı adı verilir.